Kapsamlı, saygın, karşılıklı hak ve yükümlülüklere dayanan, mahremiyeti korunan bir beraberlik oluşturarak aile hayatı sürdürmelerini sağlayan sosyo-kültürel kuruma biz evlilik adını veriyoruz.
İzzet Baysal Üniversitesi Mudurnu Süreyya Astarcı Meslek Yüksekokulu öğrencilerine evlilik öncesinde eğitim programı çerçevesinde bilgilendirme semineri düzenlendi.
Zamanla birlikte toplumsal yapıdaki değişimlere, insanların bakış açısına göre eş seçimde dikkat edilen hususların değiştiğini görüyoruz. Örneğin kendi anne babalarımızdan düşündüğümüzde o yıllarda görücü usulü evliliklerin daha yaygın olduğunu, günümüze geldikçe bireysel tercihlerin, bireyin çok daha önemli hale geldiğini ve bu anlamda bilinçli karar vermenin önemini görmekteyiz.
Bolu Valiliği Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bağlı uzman psikolog tarafından öğrencilere evlilikte iletişim ve yaşam becerileri, aile hukuk rehberi ve sağlık konularında bilgi verildi.
Boşanma riskini artıran bir sebep. Eşin ailesiyle anlaşamamak da bizim ülkemizde bir sebep. Şimdi bir ara Twitter'da dolaşan bir söz vardı. Ben de genelde eğitimlerimde kullanıyorum. Ee, Avrupa'da evlilik tango gibidir, işte Türkiye'de halay. Gerçekten o halay ekibi o kadar uzun ki bizim ülkemizde. O yüzden e, bazen o halayın iyi bir ekip parçası olmanız gerekiyor. Ve olamadığınızda huzursuzlukların arttığını görebiliyoruz. O yüzden eşin ailesini tanımak, eşle, eşin ailesiyle iyi geçinmek de e, boşanma riskini artıran e, sebepler arasında gösterilebilir.
Yoğun katılımın olduğu seminer sonunda uzman psikolog, üniversite öğrencilerinin sorularını cevapladı.
yüzde yetmiş beş var mı altı veya üstü ifade etmek isteyen? yüzde yetmiş var, yüzde elli var. Daha altı yok sanırım. yüzde ellinin altına inmeyeceksiniz. O zaman ben yine size şaşırtıcı bir bilgi vereyim.